Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili Aslan burçları, e, yükselen burcu, ay burcu ve güneş burcu Aslan olanlar arkadaşlar, sizler için beş on beş Mayıs iki bin yirmi bir için genel açılım yapıyoruz. Genel durum açılımı erkeklerimiz ve kadınlarımız. Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, genel açılımda şimdi yorumlarda şey yazıyorlar. E, partnerimiz yok, yalnızız, hep aşk açılımı gibi çıkıyor. Öyle değil arkadaşlar. <clears throat> Ben bir örnek veriyorum. Örneğin diyorum, partneriniz, yani partner kimdir? Bu illa aşk, koca, sevgili değil. Yani siz bu on gün süreçte illa iş yaptığınız, konuştuğunuz, görüştüğünüz, uğraştığınız karşınızda bir durum veya partner var. Bunu böyle düşünün. Yani karşınızdaki insan, ben partner diyorum, siz onu durumunuza göre e, yorumlayın lütfen. Çünkü ben her konuştuğumda her e, seferinde kelime seçip veya farklı farklı yalnızlar için budur, boşanmışlar için budur, evliler için budur desem benim üç saat oturup video çekmem lazım. Onun için e, tekrarlıyorum arkadaşlar, ben partner diyorsam karşı tarafta partneriniz yoksa siz o hafta, o gün, o dönemde, o süreçte e, iş yaptığınız veya uğraştığınız durum nedirse onu baz alarak e, benim söylediklerimi kendi e, durumunuz için <clears throat> değerlendirebilirsiniz. Evet, teşekkür ederim. E, kanalımıza abone olun, yorumlar yazın. Önemlidir bizim için sizin yorumlarınız, her zaman söylüyorum. E, paylaşın lütfen videolarımızı, sayfamızı paylaşın. Büyüyelim. Hadi bak bakalım beş on beş Mayıs aslanlarımızı ne bekliyor? <clears throat> Erkek ve kadın aslan burcu insanları. E, durumunuz ne olacak? Uğraşınız ne olacak? Önemli konunuz ne olacak? <clears throat> Siz kendinizi nasıl hissedeceksiniz? Karşı taraf, durum, partner. Herkes de kendisine göre. Tekrarlıyorum. Ee, uğraşlarınız veya düşünceleriniz ne olacak? Yani hedefiniz ne olacak? Sonuç olarak on beş Mayıs'a ne elde edeceksiniz bu uğraşlar sonucunda? <clears throat> Evet, ikinci destemize bakalım. Aslan burçlarımız.
Durumunuz, siz, karşı taraf durumu veya partner, uğraşlarınız, düşünceleriniz ve sonuç olarak elde edeceğiniz. Şimdi arkadaşlar <clears throat> destenin dibine bakıyoruz. Destenin dibi her zaman daha önce olan olaylardır. Burada aziz var ve güç var. Şimdi aziz bir kere nedir? Bir strukturdur, bir e, kural e, getiren bir durumdur arkadaşlar. Yani düzgün bir şekilde. Bu devletle ilgili konularınız olabilir. Bu e, aileyle ilgili durumunuz olabilir. Çünkü aziz bize ne getirir? Bir müessesenin, bir kurumun, bir ailenin, bir ülkenin koyduğu belirli bir kanunlar var, yasalar var, kurallar var ve biz bunu aşamayız. Ve Tanrı'nın insanlar için, Allah'ın insanlar için bir düzeni var. Doğru yolla yürümemiz için, ilerlememiz için bir e, belirlenmiş bir e, güzergah var, bir yol var, kural var yani. Bunu e, bu e, aziz geldiği zaman yani düzgün bir şekilde doğru olan nedirse şeytana uymadan, yalan dolan işler çevirmeden veya koyulan kurala doğru e, veya kural çerçevesinde hareket etmek. Ve burada siz bir güçle karşılaşıyorsunuz. Siz bir şey için güç sarf ediyorsunuz elde etmek için. E, bu çoğunuz için finansla e, ilgili bir durumdur. Veya güçlü bir yatırım var burada ya da çok büyük bir şans getirecek bir durum var burada. E, ve siz aslan olarak zaten burada da aslan e, var gördüğünüz gibi. Aslan olarak elinizden geleni yapıyorsunuz. Yani tüm gücünüzü sarf ediyorsunuz ve burada bir şeyle karşılaşıyorsunuz. E, altında da kılıç kralı var. Ciddi bir karşı durma var burada. E, yani dediğim gibi bir devletin, bir strukturun, bir kurumun e, olması gerektiği gibi, hani sizin güç sarf ettiğiniz gibi değil, sizin istediğiniz gibi değil. E, ger, gerçek derken yani doğru olan nedirse o şekilde size bir karşılık var burada. Bu hava grubundan da bir insan olabilir veya şart da değil hava grubu olması. Bu e, hukuki işlerle ilgilenen avukatlar, e, ondan sonra e, yani böyle hukuki işlerle ilgilenen bir insan da olabilir. Bu doktor da olabilir. Bunlar ikisi de doktor olabilir. E, sağlığınızla ilgili belki bazı durumlar var ya da yakın çevrenizde ailenizin büyükleriyle ilgili bu da olabilir. E, her nedirse arkadaşlar bu. Burada bir e, Bir şey var. Yani siz güç topluyorsunuz burada size verilmiş şansla ama karşı tarafta da böyle bir karar çıkacak sizinle ilgili e, ve bu karar olumlu olacak gibi duruyor. Ben şimdilik öyle hissediyorum. Çünkü burada Aziz var. Altından çıkan bu kılıç kralı, e, bu sağlık da olsa, doktor da olsa, bu devletin yasaların koyduğu kurallar da olsa, her nedirse siz burada güç topluyorsunuz ve oradan da haber bekliyorsunuz. Bu haber de olumlu bir şekilde size gelmesi lazım diye düşünüyorum. Bu bugüne kadar olan olaydı. Yani bugüne kadar bununla karşılaşmışsınız. Siz bir, bir, sizin için bir karar verilecek. Büyük arkanadır. Ee, <clears throat> sizin şimdilik güç toplamanız lazım. Yani siz gücünüzü sarf ediyorsunuz zaten gerektiği şekilde. Şimdi bakalım önemli konumuz nedir? Ay, bu da gitti burada. Evet, en önemli konumuz ne olacak bu dönemde? Ee, hiçbir şeysiz kalmak, sıfır bir yol, sıfır hedef, yeni bir yol. Burada e, arkadaş yanına almış köpeğini, e, ev hayvanlarınız varsa odur veya bir yolculuğa çıkıyorsunuz. Siz bu yolculukta size sağlık, iyi, iyi yol arkadaşlarınız var ama şu anda sıfırdasınız siz. Yani yeni bir yola başlıyorsunuz. Kiminiz iş için, kiminiz özel hayat, kiminiz bir hedef belirlemişsiniz kendinize, bilmiyorum. Bir sıfırlama ama burada insanın üstü başı görüyorsunuz böyle yırtık pırtık, hiçbir şeysi kalmamış bir yola çıkıyor. Yani temiz bir şekilde, e, sıfırlanmış bir şekilde yeni bir hedef belirliyor, yeni bir yola çıkıyor ve burada imparator var. İmparator nedir? Çok güçlü bir konumda olan, bir statüsü olan bir insan veya bir insan figür veya bir durumdur. Yani dediğim gibi bakın burada da siz karşılaştınız az önce güçlü bir konumla. E, burada da sizde aynı şekilde güçlü bir e, durum var arkadaşlar. Bu illa insan olmak zorunda değil. Bu durum olabilir. Yani imparatorun durumu nedir? Çok stabil, çok e, güçlü bir konum var burada. Bunu aşmak lazım. Ama bu imparatorun konumu o kadar kuvvetli ve güçlü ki bizim bunu aşmamız mümkün değil. Çünkü o kaya gibi yerinde sert durur ve biz onunla karşı karşıya geliriz. E, elimizden geleni yaparız. Ama o durum, yani evrenin getirdiği durum sizin için nedirse veya kanunların, devletin, kurumun sizin için e, e, öngördüğü nedirse siz onu yaşayacaksınız. Yani ben böyle istemiyorum, öyle istiyorum, şöyle yapacağım diye bir durum yok burada. Çünkü imparator buna izin vermez. Veya bu insan gerçekten, bu kart gerçekten bir figürdür, insandır, kocadır, babadır, patrondur.
Yine de bir partnerlik, bir, bir şey var burada. Yani bir, bir yola çıkma var burada. Ee, siz çıktığınız yolda zayıf bir durumdasınız. Yani e, sizin eliniz zayıftır burada. E, ama size güç veren yandan sizi destekleyen, size yardım edebilecek insan veya durum olabilir bu dönemde. Peki siz kendinizi nasıl hissedeceksiniz burada? Sakinsiniz, huzurlusunuz, dengelisiniz, zamana yayılmış bir durumunuz var. Denge ve yedi kupa var burada. Havada, bulutlarda uçan, ayağı yerden kesilmiş bir kadın, hayallerdesiniz. Zamana yaydığınız bir hayalleriniz var. Bir şeyi, bir, bir, birden fazla bir şeyler, hayaller ediyorsunuz, kafanızda kuruyorsunuz ama bu gecikiyor. Onun için de siz sabırla bekliyorsunuz ne olacak, nasıl olacak, ne zaman hayata geçecek diye. Ama rahatsınız, huzurlusunuz, kendinizi kötü hissetmiyorsunuz. Evet, hayal kurmak güzel bir şeydir ama ayağı yere sağlam basan hayalleri hedeflememiz daha doğrudur. Çünkü e, yani sonuçta buluttur bu. E, yani ayağımızı yere sağlam basmamız lazım arkadaşlar. Peki bakalım e, karşı durumda ne var? Yani bizim uğraşlarımız ne olacak? Partner dediğim budur. Herkes yanlış anlıyor partneri. Karşı tarafta hmm, bir haber bekleme olayı var. Ve eli kolu bağlı bir durum var. Şimdi bu kimle yaşıyor ben bunu bilemeyeceğim. Bu aşk açılımı değil. Oraya yazıyorlar genel değil aşk açılımı ama aşk açılımı diye bir şey, bir, bir açılım değil bu arkadaşlar. Şimdi karşı tarafta siz bir haber bekliyorsanız ee, yani sizin uğraşınızdır bu. Bakın siz e, yani uğraştığınız şeydir bu sizin. Evet, kendinizi iyi hissediyorsunuz ama e, uğraştığınız şey nedir? Sizin eliniz kolunuz bağlı e, bir durum var burada. Bir haber bekleniyor. E, burada da eli kolu bağlı. beş kupa, dört kupa. Yani e, şöyle diyelim, yani aslında her şey var gibi ama e, bu kupalardan biri boştur ve ne yaparsan yap, yani burada da insanın her şeysi var. E, bu kupada da dört kupası doludur. Sadece bir tanesi boştur. Bu nedir? Yani insanın hayatında, e, hiç kimsenin hayatında dört dörtlük bir durum yoktur. E, illa eksik olan bir şeylerimiz vardır. Ve bu durumda öyle bir durum ki burada karşı tarafta ya da sizin uğraşınızda dolduruyorsunuz, dolduruyorsunuz her şeyi, tüm kupaları, illa bir kupa eksik kalıyor ve o kupa dolmuyor. Veya hayatınıza ne gelirse gelsin, ne olursa olsun bir şey eksik. O eksikliği hiçbir şey tamamlayamıyor. Yani hiçbir şey dolduramıyor o eksikliği. Ve bunun üzerinde siz uğraşıyorsunuz. Belki bir yerden haber bekliyorsunuz. Belki birisine haber yollamak istiyorsunuz. Ee, Bilmiyorum. Belki bir hayal kırıklığı yaşadığınız bir durumunuz var. Her nedirse. Bu maddi de olur, bu e, özel de olur. Bilmiyorum. Bu iş de olur. Bu çoluğunuz, çocuğunuz, aileniz de olur. Bilemeyeceğim. Şimdi sonuçta hiç kimse yalnız yaşamıyor. Yani yalnız yaşamıyor dediğim illa hayatımızda ya arkadaşımız vardır, ya sevgilimiz vardır, ya kocamız vardır, ya iş ortaklarımız vardır, ya da dertleştiğimiz, konuştuğumuz arkadaşlarımız vardır, ya da aileden birileri vardır. Anne var, baba var, kardeş var, ee, ne bileyim işte ben kuzen var, illa vardır birileri. Yani hiç kimsenin olmadığı bile sosyal bir çevresi vardır. E, partner dediğim zaman lütfen bunları düşünün. Evet, karşı tarafta böyle bir durum var. E, böyle bir e, üzüntü var. Bu partnerinizse de, arkadaşınızsa da, sevgilinizse de veya sizin beklediğiniz, uğraştığınız herhangi bir durumsa da bir haber bekliyorsunuz, eliniz kolunuz bağlı ya da karşı taraf sizden bir haber bekliyor, eli kolu bağlı. Ne yaparsa olmuyor. Bir türlü bu kupa dolmuyor. Bu yani her şeyin var ama eksik olan da bir şeyin var. Bu eksik olan bu durum nedirse bu kupayı doldurmak lazım. beş, dört kupada bu var. beş kupada e, kaybedilmiş şanslar var. üç tane boşalmış kupa var ve iki tane e, dolu kupa var. Bu nedir? Yani hiçbir şey daha tam olarak kaybedilmiş değil arkadaşlar. Burada iki kupanız var. Dönüp e, o iki kupayı elinize alıp yolunuza devam edebilirsiniz. Ya da karşı taraf e, yani görmüyor. Bir kafasını yerden kaldırıp bir arkaya baksa burada her şey kaybedilmiş değil. İki kupası var burada, değerlendirebilir. Belki karşıda bir, bir durum var, sizden haber bekleniyor. Artık kimdirse o, bilmiyorum. Bu arkadaşınız olur, bu sevgiliniz olur, her kimdirse. Sizin uğraşlarınız ne olacak bu arada? Bakın aslan kendisini tekrarladı. E, elde e, bir nimet e, buketi elde etmiş bir kadın var. Ve bunun için güç sarf eden bir durum var. Ya sizin bu durumu, bu sepeti, bu buketi, bu nimeti elde etmeniz için e, bir karşı koymayla karşılaşıyorsunuz. Yani size bir şey lazım. Böyle elinize alacaksınız, besleyeceksiniz. Ah işte aldım, bu benim artık diyeceksiniz. Sizin uğraşınızdır, bu düşüncelerinizdir. Bunu elde etmek için siz bir karşı karşı koymayla karşılaşıyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Yani karşı taraftan böyle bir güç var. Ee, bunu size e, vermek istemiyor gibi. Şimdi bakacağız sonuç olarak elde ne edeceksiniz? Önemli olan budur. Belki de elde edeceksiniz ama siz bunun için ya çok fazla güç sarf etmeniz gerekir Yani tüm gücünüzü, seksiliğinizi kullanmanız lazım, cazibenizi kullanmanız lazım, güçlü ortaklarınız, arkadaşlarınız, tanıdıklarınız varsa bunları devreye sokmanız lazım. Tüm bilgilerinizi masaya yatırmanız lazım. Tüm fiziksel ve e, ne derler ona, akıl, mantık, tüm her türlü gücünüzü ortaya yatırmanız lazım ki siz bu nimeti elde edesiniz. Yani düşünceniz, uğraşlarınız zaten o yönde. Tekrarlıyorum, bu kimi için sevgidir, aşktır, insandır, partnerdir, kimi için paradır, maldır, mülktür, iştir, güçtür, her nedirse bir konumdur, bir statüdür, bir durumdur. Burada da size güç geldi, burada da size güç geldi. Sizin çok kuvvetli çevrede sizin çok kuvvetli kartlarınız var arkadaşlar. Bakın, bu esas kartlar size aittir. Bunlar yan etkilerdir. Yani sizin karşılaştığınız veya iş gördüğünüz insanlardır. Sizin durumlarınız çok e, zayıf. Yani burada sıfır var. Burada havada ayakları yerden kesilmiş bir durum var. Ee, burada sizin bir tek gücünüz var. Geri kalan bakın karşınızda imparator var. Burada aziz var. Burada güç var. Burada denge var. Onun için sizin siz çok güçlü bir durumla karşı karşıyasınız. Ee, evet, hayal ediyorsunuz, düşünüyorsunuz, hedefliyorsunuz, bir şeyler istiyorsunuz olsun, zamana yayılmış bekliyorsunuz ama karşınızdaki durum veya insan da çok güçlüdür, çok kuvvetlidir. Bunu aşmak biraz zordur. Bakalım Mayıs'ın on beşine neyle geliyorsunuz? Al işte bu Aziz kendini burada tekrarladı. Yine de bir karşı koyma var burada arkadaşlar. Bakın tekrar başladığınız yere dönüyorsunuz. Sizin için bir karar burada da veriliyor, burada da veriliyor. Sizinle ilgili önemli olan, sizin için önemli olan ama sizin istediğiniz şekilde, tekrarlıyorum, bu bizim istediğimiz aziz, bunlar büyük arkanalardır arkadaşlar. Bu bizim ben böyle istiyorum illa böyle olacak değil. Bu bizim için evren bir karar veriyor. Verilmesi gereken karar nedirse, bir kurum, bir strüktür, bir müessese, bir aile, bir toplum bizim için bir karar veriyor ve bizim bunu aşmamız mümkün değil. Mecbur bu durumla karşılaşıyoruz biz ve kabul ediyoruz. Evet, bir resmi evrak çıkıyor buradan. Sizinle ilgili bir karar veriliyor. Burada ya size ait olan bir şeylerin, şimdi ben bunu şey yapmak istiyorum. Bakayım. Bu size ne getirecek tam olarak? Çünkü burada bir mücadele var yine. Aslanlarımıza ne getirecek bu karar? Aslanlarımıza ne getirecek? on beş Mayıs'a.
Arkadaşlar ben çok fazla bir şey söyleyemeyeceğim. Bakın dokuz tılsım var burada, kendine yeten bir durum var ve bir mahkeme var. Bu mahkemede çok önemli bir durumunuz var sizin. Burada bir karşı durma var. Yani birisi, birisi e, siz örneğin diyelim ki siz bir şey elde etmek istiyorsunuz. Ama karşı tarafta size dedim ya, güçlü güçlü konumlar var burada. Karşı taraf kendisini koruyor. Bu siz finans olsun, siz bankalar olsun, ne bileyim işte iş yeri olsun, e, iş yaptığınız bir insan olsun, devletle ilgili bir durumunuz her nedirse siz burada bir karşı koymayla karşılaşıyorsunuz. Ya da bana ait olan benimdir, ne yapıp edip alacağım, e, benim e, bana ait olan hiçbir şeye hiç kimse saldıramaz diye bir korumaya geçiyorsunuz. Yani bu sizin e, uğraşlarınız olabilir. Bu sizin e, durumunuz her nedirse o olabilir. E, bu sizin aileniz olabilir. Bu sizin işiniz olabilir. Finans durumu olabilir, bilmiyorum. Yani arkadaşlar şimdi ben kesinlikle sizin sizdir, sizsiniz bunu yapan ya da bu size karşı yapılıyor diyemeyeceğim. Çünkü yüzlerce insan seyrediyor. Bu özel bir açılım değil. Onun için yani kiminiz de öyle olacak, kiminiz de kiminiz bir karşı koymayla karşılaşacaksınız. Yani her ne kadar güç sarf etseniz de bir şey elde etmek adına çok ciddi karşı durma var size karşı. Korunuyor. Karşı taraf korunuyor. Durum her nedirse tekrarlıyorum. Ya da bazılarınızda sizin için evet bir karar çıkacak ve benim olan benimdir diyeceksiniz. Size ait olanı koruyacaksınız. Karşı size gelen saldırılarla, size gelen e, siz, sizden bir şeyler almaya çalışan insanlara karşı bir koruma, bir e, duvar öreceksiniz ki hiç kimse bana yaklaşmasın. De elimde değnek, yaklaşanın kafasına bu değneği geçiririm. Ama burada da ne geldi? Tekrar büyük bir arkana geldi, mahkeme geldi. Yani bu karar, hem karmik bir durum var burada, hem de çok önemli bir karar verilecek. Mahkeme ya bir şey bitecek ya bir şey başlayacak. Böyle bir durum var arkadaşlar burada. Ee, olumsuz bir şey görmüyorum. Olumsuz diye, diyemeyeceğim ama çok zor, mücadele gerektiren ve hayati bir dönem var burada sevgili aslanlar. Bu ölülerin e, mahkeme kartı ölülerin dirilmesidir tekrar. Yani bu nedir? Yüksek mahkemedir. Bugüne kadar ne yaptıysanız e, bununla ilgili bu karar veriliyor yukarıdan e, ve e, mahkeme açılıyor. Ve buna göre artık size ne gelecekse bunu on beşinden sonra göreceksiniz. Şimdi bakalım bu Lenormand ne diyecek bu duruma? E, Lenormand'ın durumuna uygun olarak, yani çıkan kartlara göre aşağı yukarı anlayabiliriz. Bu mahkemeyle karar size ne getirecek? Bu arada benim de yükselenim aslan. Onun için arkadaşlar ben böyle açılım yaptığımda kendim için de düşünüyorum acaba nedir bunlar diye. Çünkü ben kendime özel açılım yapmıyorum. Hep böyle sizlere baktığım zaman oradan kendime bir şeyler alıyorum.
Bakalım aslanlarımız on beş Mayıs'ı neyle bitirecekler? on beş yirmi Mayıs arası sizleri ne bekliyor? Aslanlarımız, yükselen aslan ve ay güneş burcu aslan olan arkadaşlar. on beş yirmi Mayıs arası. Oo, muhteşem, süper. Oh, rahat nefes alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, sizin isteğiniz her nedirse olacak. Erkeklerimiz şöyle yeni bir hediye, yeni bir başlangıç, taze yeni bir sepet var burada, gül sepeti var burada. Ee, bir e, maddi konuyla ilgili bir anlaşma yapabilirsiniz. Yüzük var burada. Çünkü erkek geldi, gül sepeti geldi, balık geldi ve yüzük geldi. Arkadaşlar ilk önce erkeklerimizin işiyle ilgili söylüyorum. Ee, işle ilgili, yani aşk meşk özel değilse işle ilgili sizin elinize yeni bir fırsat geçecek. Bu size çok bol para getirecek. Kısmetli bir iştir ve bir anlaşma yapacaksınız. Bir. İkincisi, erkeklerimizin hayatına genç bir kız girebilir. Çok duygusal, böyle yoğun duygular yaşayabilirsiniz bu insanla. Ee, ve bir anlaşma yapacaksınız. Kimileri söz, kimileri nişan, kimileri e, evlilik. Varsa hayatınızda nişanlınız falan. Evet. İkincisi, e, ya ikincisini söyledim. Erkeklerimiz için söyledim. Yani bu işle ilgili böyle bir durumdur. Kontrakt var, para var, bol para var, güzel bir başlangıç var. Kadınlarımız için ise erkek var burada bir tane. Bu erkek kimdir bilmiyorum. Partnerim yok diyorsunuz, olabilir arkadaşlar. Belki kimse bir yeni gelecek. Belki abinizdir, kardeşinizdir. Belki iş yaptığınız bir insandır. Belki hiç tanımıyorsunuz, sosyal çevreden birisidir, bilmiyorum. Her nedirse. Ee, bir erkek var burada. Bu erkekle ilgili yeni bir başlangıç var. Ve balıklarda kısmettir, bolluktur, derin duygulardır ve bir yüzük var burada. Anlaşmadır, kontrat bağlamaktır ee, veya daha önce yaşadığınız şeyleri tekrar yaşamaktır. Yani e, bilmiyorum, şimdi partneriniz yoksa siz kendiniz bile bakın. Şimdi bu, bu taro değil arkadaşlar. E, bu Lenormand'dır. Lenormand'da e, tarodaki gibi figürlere çok fazla bağlamayız. Yani erkekse bunu kadın gibi de yorumlayabiliriz. Ama Lenormand'da öyle bir şey yok. Burada erkekse erkektir, esas figürdür. E, kadınsa da kadındır. Onun için on beş yirmi Mayıs arası bir erkekle ilgili yeni bir başlangıç var veya iş, iş bile olsa bu bir erkeğin yardımıyla kadınlarımıza yeni bir teklif var, hediye var, duygusallık var, para var, kısmet var, her nedirse ve yeni bir anlaşma var, yeni bir kontrakt var, yüzük var. Evet, sanırım e, yeterince e, açıklama yapabildim sizler için. E, bu arada kanalımızı paylaşın lütfen. Kendinize de çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.